Hadi.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba. Hadi bakalım oyunumuza devam edelim.
Sen bunları tanıştır.
Konuşuyoruz. Bizim burada ahali, bütün arkadaşlar toplandık.
Ses duyacak onlar.
Merhaba, merhaba arkadaşım. Bir ses duyuyor musunuz? Eyvah eyvah. İleriden bir araç geldi. Hey dur yolcu. Girme azıcık, şöyle geride dur. Bekle bakalım, sen de kimsin? Kimsin ha, söyle.
Ben bir şeyim.
Nesin sen?
Savaşçıya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun savaşçılara?
Bir hayattayım.
Seni, seni almıyoruz buraya. Hey.
Hayır, dışarı gidiyorum ben.
Batman geldi.
Batman.
Batman.
Batman Theater'ın adı.
Evet, Batman kılıcıyla geldi. Hey dur bakalım.
Duydum.
Arkadaşımın dediğini duymadın mı? Sen buraya kimin için geldin?
Kimseye değil ki.
O zaman buradan geçemezsin. Bu yol bizim.
Yeteyim.
Geçemezsin.
Ben de sizin ayağınızı deviyeyim.
Eyvah, diğer arkadaş geliyor şimdi. Tıp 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 tıp. Araya girdi. Bunun bir tane şeyi de yok ama dur bir tane savaşçı bulayım ben. Şuradan, şunların arasından bir tane kılıç bir şey.
Aa!
Hah bak kılıç buldum bir tane. Bir tane de şundan alalım. Tamam. Lego parçaların arasından bulalım. Savaş aletlerini. Ne dersin? Şu, şu iyi midir?
Evet, iyi diyor.
Evet. Arkadaşlar, bütün toplanıp bize bir dakika dur şimdi sen, bizim arkadaşlar azıcık şurada bir toplansınlar.
Anne bu ıslatsa diyor.
Bizimkiler. Heh. Evet, hemen silahlarımızı kuşanıp kalemizi korumaya geçmeliyiz.
Oha.
Aracımızın içinde mühimmatımız var mı? Evet, biraz var. Diğer araçlarımız da gelsin. Dur hemen oturtalım bunu. Tip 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 tip. Oturabiliyor mu bu? Evet. Evet. Dıp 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 dıp.
Oh, aman tatlandı.
Dur bakalım, nereye kaçıyorsun robot?
Oh.
Robot neredesin?
Buradayım.
Ay çok sakin geldin. Seninle anlaşabiliriz. Ne dersin?
Hayır.
Nereden geldin? Hangi robot dünyasından geldin buraya?
Arkadaşlarımı dedim.
Arkadaşlarınla geldin. Bizim arkadaşlar seni yanlış anladı galiba ya. Bizim buraya saldıracağını zannettin.
Evet.
Bizim buraya saldırmayı mı düşünüyorsun sen?
Arkadaş oldu.
Arkadaş olmak mı istiyorsun?
Evet.
Ha, biz yanlış anlamışız onu. Arkadaşlar, arkadaşlar durun bakalım.
Gel gelsin şimdi bu tarafa. Sizi birisiyle tanıştıracağım. Gel. Tüp tüp tüp. Senin adın ne?
Benim adım ee, bir şey.
Bir robotuna bir isim ver hadi.
Bunun benim adım Ayna.
Ay hep bu, hep bu, hep bu Alina, hep bu, hep bu. Ya bu başka bir şey olsun adı.
O zaman bunun adı şey olsun.
Ne olsun? Söyle bakalım ne olsun adı?
Ee, çantas.
Kantar.
Evet.
O ne ya? Kantar.
Evet.
Merhaba, ben de Batman. Kı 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 kı. Seninle tanıştığımıza memnun oldum. Az önce birbirimizi anlayamadık galiba, ha?
Evet. Evet.
Tamam, şimdi anlaşalım. Durun bir dakika. Ben buna inanmıyorum. Bizi kandırıyor. Ka, ka, ka. Dur, dur, sakin ol, sakin ol. Ne yapıyorsun? Aa, dur bir dakika robot, dur, anlaşabiliriz. Hepimiz aynı yerde yaşayabiliriz. Duracak mı?
Evet. Dudu.
Tamam, hadi gelin birbirinizle anlaşın. Ya ben yanlış mı anladım arkadaşlar? Robot bize saldıracak zannettim. Yanlış anladım tabii ki, öyle bir şey yok. O bizimle arkadaş olmak istiyor. Tip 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 tip. Bizimle gerçekten arkadaş olmak istiyor. Emin ol buna. Hey, gel bakalım. Kantar. Gel bu tarafa. Hmm. Bak burası bizim arkadaşların yeri. Hepimiz burada arkadaş arkadaş yaşayıp geçinip gidebiliriz. Ne dersin ha?
Evet.
Evet. Çok sevindik. Çok sevindik. Daha bunlardan bir sürü parçalardan adam da yapabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bak.
Aa.
Hı.
Ha, bu.
Ne olmuş söyle bakalım.
Bu.
Ne yapacaksın? Yeni bir silah mı ekleyeceksin? O Lego parçası ona girmeyebilir ama. Girer mi? Aa, kafa mı? Kafa mı o? Bir tane de adam vardır o zaman şunların içinde.
Evet tamam.
Bak bir tane daha adam bulabiliriz.
Ben bu yapayım bu.
Bulabilir. Bak buldun, evet. Ona kafayı takabilirsin.
Nerede kafa?
İşte elindeydi şimdi.
Çok.
Şu bak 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 bak. Şu.
Ha.
Hı hı. Takabilirsin buna. Arkadaşlar bu arada bu dün bizim baktığımız şey, e, buna pil de takacağız. Daha pili yok elimizde. Pil olmadığı için takamadık. E, Legolarla birleştirdik, oyun oynuyoruz ama aslında bu Lego ile alakalı bir şey değildi.
Aa.
Bu şu şekilde bir kutu.
Anne o da ses. Anne bu bunların arkadaşları e, bunların arkadaşları yiyor.
Evet, pille çalışıyor. Motorlu. Evet, motorlu yapı, yapı bloğu diye geçiyor. Efe yaptı onu Kerem için.
Yiyor bunlar. Bunlar bunlar yiyor.
Evet, uyuyor. Hepsi, ay hepsi yatakhaneye dönmüş burası. Bütün hepsi uykuda.
Anne.
Uyuyun bakalım. Uyuyun bakalım. E, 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 hepinize. Arabalar da şöyle park etsin. Evet, gene geliyor. Kantar geliyor uzaktan. Alo, kantar geliyor. Kantar. Ne oldu gene?
Hırslı hırslı gibi geliyorsun Kantar. Problem mi var dostum he? Problem mi var? Aa, niye eziyorsun benim çocukları?
Çiçi sayısı.
Neden öyle bir şey yaptın Kantar? Gayet haklıymış. Evet arkadaşlar, kalkın çabuk. Ben size söylemiştim. İnanmamalıyız demiştim. Bize saldırıya geçti. Artık Kantar'ın kaçacak yeri yok. <laughs> Kantar kaçıyor.
Uçuyor bak.
Uçarak kaçıyor. Baktı gidere gidemeyecek. Kantar yavaş yavaş kaçıyor. <laughs> Kantar kaçış, o kaçış. <laughs> Gel bakalım böyle.
Hadi.
Evet geldi.
Vala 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 vala.
Ne yapalım biz biliyor musun? Buna bir tane pil bulalım. Nasıl çalışıyor ben merak ediyorum bu nasıl çalışıyor.
Ben de merak ediyorum.
Değil mi? Söyleyelim babaya hatta.
Bundan bunu
Evet, pili nasıl gidiyor? Gerçekten nasıl bir itme var ya da evet nasıl ama ne oluyor acaba?
ortasında batı.
Çok merak ediyorum ben de.
Bun bat.
Şuradan çalışıyor değil mi?
Evet ya.
Pilimiz olsaydı bir tane denerdik, şimdi yok. Onu bulalım da aynı şekilde gösterelim.
Bip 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 bip.
Parçalar fazla kalmıştı. O parçaların ne olduğunu da anlarız hep. Dip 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 dip. Ayaklanın. Saldırıya geçin. Saldırı hızlı. Huu, lapada lupada lapada lupada lapada lupada. Hop. Bak buraya çıktı, bu saldırıyor şimdi. Hop, diğeri de geldi. Dur. <laughs> Ama Kantara
Öldürdü adam.